Nurhancığım şu faturayı bir yatırıver.
Ha tabii müdürüm. Bir zahmet numaramatikten numara alın. Sıranız geldiği an yatırırım efendim.
Ne diyorsun Nurhan sen?
Ne mi diyorum? Numara alın diyorum efendim. Hatta acele edin. İyi bir sıra kapın.
Nurhan, ben bu bankanın müdürüyüm.
Estağfurullah efendim. Tabii ki müdürsünüz. Aksini iddia eden yok. Ama bankayla ilgili işler söz konusu olduğunda müdürsünüz. Yalnız şu an nesiniz? Müşterisiniz.
Şunu hemen bir yatırıver. Bugün son gün. Hadi Nurhancığım.
Israr etmeyin efendim. Erkenden gelip sıra almış insanların hakkını yiyemem. Ha, isterseniz arkadaşlardan halledin. Ben yapamam. Töhmet altına giremem.
Bir tanesinin ekranı kilitlenmiş. Öbürünün de çok işi varmış. Hadi 2 dakikada hallediver.
E ne duruyorsunuz o zaman efendim? Numara alın. Vallahi bak arkalarda kalacaksınız ha. Acele edin.
Olmaz diyorsun yani.
Ha evet olmaz.
Alayım ben sıra.
Anne, kızlık soyadı neydi? Ozanç.
Aldım. Adama bak ya. Kendi bankamda beni sıraya soktu. Nasıl bir adam bu ya? Ama sen dur. Sen dur Nurhan Efendi. En ufak bir açığını yakalayayım. O zaman yakacağım senin çıranı.
26 numara. 20 gitmiş herhalde. 27. Hoş geldiniz beyefendi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Her zaman.
Her zamankinden havale.
26, 26 sıra benim. Sıra benim. 26, 26 sıra benim. Bakın sıra benim de.
Yalnız müdür bey, beyefendinin işlemine başladım ben bile.
Ama sıra benim bakın. 26 benim. Yani ben çok bekledim orada. Sıra benim artık.
Üzülmeyin. Nasıl olsa bütün gün buradasınız efendim. En iyisi yeni bir numara alın.
<laughs> Kendi bankamda sıraya gireceğim öyle mi? Filiz Hanım şuna bir... Sıra benim. Numara yandı. Artık alırsınız faturayı Nurhan Bey.
Heh, tamamdır. Şimdi hallediyorum müdürüm.
Müdür bey, kendi şubenizde sıraya mı giriyorsunuz?
Tahsin Bey, bir saat sonra bekliyordum sizi.
Vallahi çok takdir ettim bu hareketinizi. Memurunuzu odanıza çağırıp halledebileceğiniz işi böyle sıraya girerek yapıyorsunuz ha?
Efendim biliyorsunuz ki bankamızın politikası. Müşteri her şeyden önce gelir.
Vallahi bravo. Ben bölge müdürü olarak profesyonel bir personele sahip olduğumuz için çok gururluyum.
Efendim, müdürümüz müşterilerimizin hakkına her zaman saygılıdır Tahsin Bey.
Efendim sizi odama alayım böyle. Buyurun şöyle. Arkadaşlar çalışıyoruz, çalışıyoruz, hızlı çalışıyoruz. Müşteri her zaman bir numaradır.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.